Tuttuğunuz takımın Şampiyonlar Ligi final maçı düğün gününüze denk gelse ne yapardınız?
Yani benim için çok sorun olacağını düşünmüyorum bunun.
Çam çobanın sakız armağanı, armağan çamı, çobanın çamı, anasının amı hediye işte, al be.
Baby, komm, ich lass dich blasen. Es ist Miami Yessin. İbo benim yarramı yesin.
Up yourself, cause you know they don't. I chew, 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 cause they hope I I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch.
A G. Ananı sikeyim.
Anne.
Yağmur dinmiyorsa, yollar bitmiyorsa sen üzülme, bir gülümse gel benimle. Her şey bitti derken şansın döndü birden, aşk öyle bir mucize. Benimle gel, gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Sen misin ilacım?
Ben amına piç.
Daldığın rüyadan artık uyanır mısın? Bana müsaade artık desem darılır mısın? İki deli bir araya gelmemeliydik.
Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın. Aşkı bilmeyene, o gözler parlasın. Artık gidiyorum, sadece.